İsmail Saymaz, 8 Temmuz 2025, HalkTV.com.tr. Bir şehidi ararken 12 şehit verilir mi? Evet, ordumuz peygamber ocağıdır. Mehmetçik vatan için gözünü kırpmadan şehit olur. Amenna. Fakat 3 yıl önce şehit düşmüş bir askerimizin cenazesini aramak için girilen mağarada metan gazına 12 şehit vermek korkunç ve akıl almaz bir felaket değil mi? Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre 2022 yılında Pençe Kilit Harekatı kapsamında bir mağarada arama temizleme sırasında PKK ateş açıyor. Piyade Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt şehit düşüyor. Bozkurt'un cenazesine 3 yıl boyunca ulaşılamıyor. İddia ki cenazenin PKK'nın geçmişte hastane olarak kullandığı 853 rakımlı tepedeki mağarada olabileceği yönünde istihbarat ulaşıyor. 19 asker şehidi bulmak için 6 Temmuz'da teröristlerden temizlenmiş mağaraya giriyor. İçeride 12 şehit verdik. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, bu olay başlattığımız idari tahkikatla en ince ayrıntısına kadar incelenecektir dedi. Güler, olayın gelişimine dair ayrıntı vermedi. Bazı kaynaklar mağaraya giren ilk grup askerin metan gazından zehirlendiğini, kurtarmak için peşlerinden gidenlerin aynı akıbete uğradığını ileri sürüyor. Bir diğer iddia da mağarada PKK'nın tuzakladığı patlayıcının infilak ettiği yönünde. Bu felaketin nasıl meydana geldiği, bir ihmal ya da kastın olup olmadığı Milli Savunma Bakanlığı'nın yapacağı tahkikat sonucunda kesinlik kazanacak. Askeri kaynaklar metan gazıyla zehirlenme felaketiyle bugüne kadar hiç karşılaşmadıklarını vurguluyor. TSK tarihinde bir ilk olduğunu ifade ediyorlar. Yanıtlanmayı bekleyen ciddi soru işaretleri bulunuyor. Örneğin 3 yıldır bulunamayan şehit cenazesinin o mağarada olabileceği istihbaratı kimden geldi? Bu bir tuzak olabilir mi? Böyle bir istihbaratın PKK tam da 2 gün sonra silah bırakacakken gelmesi tesadüf mü? Mağaranın bir ucu açık olduğuna göre içeride metan gazı nasıl birikebilir? Askerlerimizin 19'u birden mi mağaraya girdi? Mağarada gaz birikmesi olabileceği hesap edilmedi mi? Askerlerimizde dedektör, oksijen tüpü, maske veya teçhizat yok mu? Şehitleri AFAD ve madenciler çıkardığına göre neden içeriye bu ekiple girilmedi? PKK tarafından kurulmuş bir tuzak mı vardı? Operasyonun talimatını kim, hangi gerekçeyle verdi? Hatırlarsanız 4 yıl önce Kuzey Irak'ın Gara bölgesinde PKK'nın elindeki rehineleri kurtarmak için bir mağaraya yapılan operasyon başarısızlıkla sonuçlanmıştı. PKK 13 rehineyi katletmişti. Operasyona katılan 3 özel harekatçı şehit düşmüştü.
2023'te Hakurk ve Metina'da göz gözü görmez kar fırtınasında muşamba çadırlarda kalan 12 askerimiz şehit edilmişti. Bu kez çatışma bile yaşanmadan kayıp verdik. Elbette Mehmetçikler gerektiğinde canlarını ortaya koyar, feda ederler. Ancak 3 yıl önce şehit düşmüş askerimizin cenazesini ararken metan gazına 12 şehit vermek kahramanlıkla, vatan millet sevgisiyle açıklanamaz. Yanıtlanmaya muhtaç soru işaretlerinin üzeri bayrak serilerek örtülemez. Burada ciddi bir ihmal veya sorumsuzluk var. Açıklayın kardeşim. Biz 12 şehidi neden verdik? İsmail Saymaz.